Kıyamet ne zaman kopacak? Tabii ki bunu bizim tarih verme, kimsenin tarih vermesi mümkün değil. Bunu Allah bilir ama Kur'an-ı Kerim aslında bununla ilgili çok güzel bir ipucu veriyor. Şimdi burada önümde bir liste var. Tarih boyunca helak olmuş, yani imha olmuş şehirlerin bir listesi. Doğal afetler nedeniyle yok olan şehirler: Pompei, Tira, Akrotiri Yunanistan, Lizbon Portekiz, bin yedi yüz elli beş Lizbon depremi, Port Royal Jamaika bin altı yüz doksan iki, büyük bir deprem ve tsunami sonucu yaşanmaz hale gelmiştir. Çoika, Kuzey Amerika, salgın hastalık sebebiyle şehir terk edilmiştir. Çeşitli Orta Çağ Avrupa kasabaları, birçok küçük kasaba ve köy nüfuslarının büyük kısmını kaybettikten sonra tamamen terk edilmiştir. Savaşlar nedeniyle yok olan şehirler: Kartaca, Ur, Mezopotamya, Ani, Türkiye, Hiroşima, Nagasaki, Halep, Suriye. Doğal afetler nedeniyle yok olan şehirler: Helike, Yunanistan, milattan önce üç yüz yetmiş üç, Dunwich, İngiltere. Orta Çağ'da önemli bir liman kenti olan Dunwich, on üç ve on dördüncü yüzyıllarda şiddetli fırtınalar, kıyı erozyonu nedeniyle yavaş yavaş denize gömüldü, büyük oranda terk edildi. Peki Kur'an-ı Kerim nasıl bir ipucu veriyor? Bakın İsra suresi elli sekizinci ayette hiçbir şehir yoktur ki biz o şehri kıyametten önce helak edip hak ile yeksan etmeyelim yahut şiddetli bir azaba uğratmayalım. Yani sanki e, henüz helak olmamış şehirleri sıralayarak ne zaman kıyamet kopacağını az buçuk kestirebilirmişiz gibi bir ipucu var bence.